Düzeltilmesi gereken bir yanlış mı var? Yoluna konması gereken bir adaletsizlik. Galaktik muhafızları arayın. Ne çok büyük bir sorun vardır ne de çok küçük. Bazıları biraz küçük kaçabilir. Önceliklerimiz var sonuçta yani.
Büyük kaza.
Onu gördüm. İşini bitirelim. Hadi millet.
Bana bir iyilik yap ve bir şey... Yok, daha fazla cıvata lazım. Evde holokart bekleyen çocuklarım var.
Başkan Crack için. Hava desteğini çağırın.
Güzel.
Sen canını yaktın.
Aa, olamaz. Nanotek bulsak iyi olacak.
Gözlerinizi dört açın. Lombax ve arızalı her yerde olabilir.
Ratchet, daha fazla Blarg yaklaşıyor.
Yorgun yolcu, Aviro şehrine hoş geldin.
Hey Ratchet, Al'ın yanına varmadın mı hala?
Az kaldı.
Gördüm. İşini bitirelim.
Kim var orada? Beni yetkilileri çağırmak zorunda bırakma.
Burası büyük alın yeri olmalı.
İşte bu. Ya, sırtım çok ağrıyor. Victor Bono'yu o bombayı trene bıraktıracağını düşünür. Onun işini bitirelim.
Evet, devam edin.
Burası büyük alın yeri olmalı.
Kim var orada? Beni yetkilileri çağırmak zorunda bırakma.
Bu sonuncusuydu.
Düzeltilmesi gereken bir yanlış mı var? Yoluna konması gereken bir adaletsizlik. Galaktik muhafızları arayın. Ne çok büyük bir sorun vardır ne de çok küçük.
Vay anasını. Öldüm de inek cennetini boyladım galiba. Şuna bak. My Blaster Ransat, sopalı bir Fongoid, uzay geyiği Spiro, hatta Intransigence Fall of Blarg'ın çok sınırlı ultra sürümü bile var.
<clears throat> Gadgetron'la ön sipariş verirsen özel içerikle geliyor. Kora'nın dedikleri sizsiniz galiba. Yeni helipak geliştirmesi isteyenler.
Koca Al sen olmalısın. Memnun oldum. Ben Clank. Bu da Ratchet.
Kora'nın arkadaşı benim de arkadaşımdır. Kora'yla şu anda olur mu olmaz mı ilişkisi içindeyiz.
Aha.
Tezgahıma gelin. Sizi biraz donatalım. Kardeş karta takıp veri portuna bağlandık mı tamamdır. Tata! Bir deneyin.
Gayet sağlam görünüyor.
Kahramanlar salonuna dönmek kolay. Çekim treni istasyonunu bulana kadar bu tarafa ilerle. Seni direkt geri getirecek.
Tekrar sağ ol dostum.
Kervanın ünlü Aleoro şehrinden son dakika haberleri geliyor. Bu öğleden sonra Blarg güçleri kahramanlar salonuna saldırarak galaktik muhafızlara suikast girişiminde bulundu. Bu saldırı Ratchet adındaki bir Lombax ve arkadaşı Clank. Doğru mu okuyorum? Arkadaşı Clank tarafından heyecan verici bir şekilde durduruldu. Kahraman Kaptan Qwark'ın açıklaması şu şekilde.
İstediğin kadar bak. Ciddiyim. Bu işe yarar.
Herkesin bilmesini isterim ki olay galaktik muhafızların kontrolü altındadır. Bizzat Başkan Faronix... İkili helipakların zıplama kabiliyeti sayesinde ileriye zıpladılar.
Seni sürekli geri getiren şey cezbedici kişiliğim değil mi?
İkili helipakların zıplama kabiliyeti sayesinde ileriye zıpladılar. Yorgun yolcu, Aliro şehrine hoş geldin. İkili kendilerini düşerken buldular. Yeni helipakları sayesinde süzülüp kurtulabilecekler miydi?
Devam edin millet.
Aa, olamaz.
Tren istasyonuna çok uzak değiliz.
Galaktik muhafız.
Göklere bulaşırsan canın yanar.
Ben Kaptan Qwark, hatırladığım müddetçe arkanızı kolluyorum.
Tren istasyonuna çok uzak değiliz. Tren istasyonuna çok uzak değiliz.
Aliro şehri vatandaşları, beni görünce aklınıza güç geliyor. Biliyorum. İhtişam, gösteriş, suçluları gölgelere kaçıran saf maçoluk. Ve haklısınız. Çünkü gerçekten de o derece.
İyi alın.
A treni şimdi geliyor. Lütfen alanı boşaltın. Tüm yolcuların dikkatini. İstila yüzünden tüm trenler silahlı Blarg paralı askerleriyle dolu olabilir. Rahatsızlıktan dolayı hepinizden özür dileriz.
Bu gezegen başka. Kaç bakalım koçum.
İşte orada. Hadi bakalım. Biraz dolaşalım.
Yolcuların dikkatini. Çekim treni de yola çıkmak üzeredir. Sonraki durak.
Yorgun yolcu, Aliro şehrine hoş geldin.
Tüm yolcuların dikkatini. İstila yüzünden tüm trenler silahlı Blarg paralı askerleriyle dolu olabilir.
İşte orada. Hadi bakalım. Biraz dolaşalım.
Lütfen alanı boşaltın. A treni şimdi ayrılıyor.
Başkanları bombanın derhal kahramanlar salonuna götürülmesini istiyor.
Hadi Clank. Bunun olmasına izin vermeyelim.
Bu da ne? Sincap.
Güzel.
Lütfen alanı boşaltın. A treni şimdi ayrılıyor.
Başkan Drake bombanın derhal kahramanlar salonuna götürülmesini istiyor.
Hayır Clank, bunun olmasına izin vermeyelim.
Sıkarsa kurtulamayacak.
<laughs> Umarım bu çok pahalıya mal olmamıştır. Eminim katil balığın nakledilmesinin çok iyi bir nedeni vardır. Vay canına, canlı hayvanlar var.
Bölgede daha fazla Blarg var.
Bu bombalar alan tetikli gibi görünüyor. Kahramanlar salonuna girer girmez patlayacak.
Anladım. Öyleyse erkenden bırakmanın vakti geldi.
Bu sonuncusuydu. Bu harika. Sırada ne var? Düşman bölgesine halo atlayışı mı? Yörünge altı savaş eğitimi mi?
Zamanla çaylak. Şimdi sıra temel eğitimde. Kaptan bu fitness kursunu fiziksel kondisyona ulaşmamız için tasarladı. İyi şanslar. Piste başla çaylak.
Askerler, Kaptan Qwark'ın fitness kursuna hoş geldiniz. Burada fiziksel gücünüzün yanı sıra düşünme gücünüz üzerinde çalışacaksınız. Hazır mısınız? Başlayalım. Dikkatli ol. Ben Galaktik Muhafızlardanım. Adaletin zirvesine ulaştığınız için tebrikler. Quadriceps kaslarınız doğrulukla yanıyor olmalı ve de acıyla. Adaletin zirvesine ulaştığınız için tebrikler. Quadriceps kaslarınız doğrulukla yanıyor olmalı ve de acıyla. Şimdi güç kulesine ulaşma zamanı. Burada platformdan platforma zıplaman gerek ama dikkat et. Bu parçalar hareket edecek. Ve sonra pek belli etmeden tamamen başka bir konuma geçecek.
Tebrikler. Güç kulesini fethettin. Ödülünü almak için ana platforma geç muhafız. Buraya kadar gelen son acemi şey oldu. Hiçbir şey. Ama ondan önceki yine de. Sanırım bu eğitim kursu o kadar da eğitici değil. Neden bu kadar saldırgansın? Fazladan puan alacağını mı sanıyorsun? Görüyorum ki eğitim pistimi bitirmişsiniz. Gerçekten yapabildiğiniz şeyleri iyi yapıyorsunuz. Beni kahramanlar salonunda bekleyin. Sizin için bir görevim var. Buraya muhafız. Madem artık bizden birisiniz, size yeni bir araç verme vakti geldi.
Vay be. G sınıfı yıldız atlatıcı. Bu benim mi?
Teknik olarak galaktik muhafız malı ama hayatta kalırsan, yani bu süper gizli ama harbiden gerçek görevi tamamlarsan sonsuza kadar senin olacak.
Nedir bu? Gizli görev?
Ben şey diyorum, Kayan Yıldız Operasyonu.
Tebrikler asker. Kayan Yıldız operasyonu için seçildin. Galaktik Muhafız istihbaratına göre Başkan Drake'in Nebula G34'te son teknoloji bir silah laboratuvarı var. Görevin onun çok gizli projesini yok etmek. Burası önemli. Hiç kimseye söylemeden. Asla. Bu bizim küçük sırrımız olsun.
Tabii ama neden olduğunu...
Lütfen sorularını sunumun sonuna sakla. Drake'in laboratuvarına sahte bir giriş kartı, biraz akıl ve daha deneyimli muhafızlarda bulunan türden bir cesaretle girmen gerekecek. İçeri gir, çalıştığı her şeyi yok et ve oradan çık. Konumunu buradan izleyeceğim. İyi şanslar. Seni uğurlamak için gelebilseydim keşke ama kupon turşumla bir randevum var. Nebula G34'e varınca beni ara. Sana güveniyorum Ratchet.
Tamamdır kaptan.